Biz dükkana gelmiş müşteriler olalım. Sen de satıcı ol, olur mu?
Olur ama dikkatli olun. Ben bu oyunda çok iyiyimdir. Hadi bakalım. Hadi. Şimdi efendim hazırız. Efendim hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Çok iyi kumaşlarım var.
Merhaba.
Merhaba.
Biz polisiz.
Ama bu oyunda polis yok ki.
Sen kötü adamsın. Biz de seni yakalamaya geldik.
Aa, ben yandım o zaman.
Eller yukarı.
Ay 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 ay.
Ben geldim.
Aa, sen erkencisin.
İşim erken bitti. Gelmese miydim?
Olur mu öyle şey? Hoş geldin. Hoş geldin. Onların bugün okulları tatilmiş de annelerinin de işe gitmesi lazımmış. O sebeple siz çocuklar hadi hadi anneannenizin bir elini öpün bakalım. Hatice, yapma ama böyle. Bak torunların geldi. Çocukların ne suçu var canım?
Ne işi var onların burada? Hem kocasının ölümünden dolayı beni suçluyor hem de getirip çocukları başımıza atıyor. Şirin gelse ne yapacağız?
Ne olur ki? Ne güzel yeğenlerini görür.
De, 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 de.
Oh, çocuklar çok yoruldum ben. Hadi duralım biraz sonra yine oynarız olur mu? Hadi bakalım. Oh.
Gel babacığım.
Ay.
Hadi resim yapalım.
Ah. Oh. Oh. Ay Hatice bir bardak su ver bana. Dilim damağıma yapıştı. Terbiyeli çocuklar. Şimdi bak biraz duralım sonra oynayalım dedim. Hiç ikiletmediler. Şimdi başka çocuk olacak. Öyle değil mi? Allah! Hasan'dır bu. Ben tamamen unuttum onu. Oh. Allah Allah Allah. Eğer oysa benim gidip masa örtülerini teslim etmem lazım. O ara çocuklara sen bakarsın artık. Ne? Alo. Hah, Hasan tahmin ettim ben. Evet ya getireceğim örtüleri ben sana. Sen yerindesin değil mi? Tamam, tamam hadi geliyorum ben. Tamam, tamam. Oh. Ay.
Oh, biraz sürer benim gelmem. Çocuklar, anneannenizi üzmeyin olur mu? Geliyorum ben hemen.
Tamam dede.
Tamam. Bak, polis arabası çizdim.
Bu Uğur böceği insan. Bu da Uğur böceği tavşan. Bu Uğur böceği yılan. Bu da Uğur böceği karides.
Ne var? Ay. Hayda. Ne olmuş ona böyle? Ay nereye düştü acaba bunun vidası? Dur dur dur, tamam tamam, sürme öyle yerlerde, dur. Ay, ay, ay. Of. Oh. Bunun daha küçüğü vardı ama Enver nereye koydu acaba? Ay. Ay. Bana yardımcı olur musunuz? Bak, bu vidalardan arıyorum. Gözüm de iyi görmüyor.
Tamam.
Bak burada ne var?
O neymiş?
6 metre.
6 metre ne?
Yükseklik ölçer. Bizim evde de var. Dağcılar kullanır. Ama babam kendininkini kaybettiği için annem ona bir tane daha almış.
Ama babam eskisi uğurlu diyormuş. Sonra babam zaten dağa tırmanmayı bırakmış.
Tamam, yeter, bırakın. Ben bunu bantlarım bugün. Yarın yaparız.